Vekilim bunu biz Türkiye'de ilk kurduk.
Hmm. Bu makine yerli mi?
Çin vekilim bunlar hepsi Çin'den geliyor.
Çin malı.
Vekilim bu hem tabaka, cam, ahşap, metal ve rulolu malzemeleri basıyoruz burada.
Hmm. Hmm.
Hibrit özel, hibrit makine bu.
Hmm.
Türkiye'de ilk kuran 2 yıl önce biz olduk.
Hmm.
Bizden sonra Kıbrıs'ta kurdular. Sonra Ankara'ya kurdular.
Kıbrıs'ta kim kurdu?
Başka bir reklam firmasını kurdular. Geldiler burada baktılar.
Hmm.
Makineyi beğendiler. Sonra aldılar.
Hmm.
Kıbrıs'ta kurdular vekilim. Vekilim bu da basılan malzemeyi kesiyor. Kesici.
Hmm.
Yani baskıyı buraya koyuyoruz. Kodları veriyor. Diyor ki şuradan şuradan kes. Kendi kendine kesiyor.
Hmm.
Elle kesme işi bitti.
Bitti.
Tamamen makine. Bu da bayrak makinesi. Türk bayrağı. Raşel bayrak dediğimiz duvarlara astığımız bayrakları.
Türk bayrağı mı yapıyor bunu?
Evet, Türk bayrakları burada basıyor.
Boya, yani baskı.
Baskısı.
Bayrak için bir tek özel değil mi?
Evet, özel makine. Bayrak makinesi özeldir. Başka vekilim dikkat edin. Burada
Aman sen de dikkat.
da basılan malzemeler dikiş oluyor.
Ha.
Özelliğine göre müşteri nasıl bir özellikle isterse dikişleri oluyor.
Hmm.
Burada da şu arkadaki makine bu iki makinenin birleşmiş hali.
Hangisi o?
O büyük makine bu iki makinenin birleşmiş hali.
Ha.
Bu da sadece tabaka basıyor.
Hmm. Hmm.
Bunlar da rulo fotoğraf makinesi kalitesinde basıyorlar.
Hmm.
Arka tarafta da kesim, biçim, renkli folyolar.
Bu boyaları nasıl şey diyorsunuz? Boya Çin'den geliyor.
Hepsi Çin'den geliyor. Hepsi.
Ulan işe bak ya.
Peki burası hırdavat bölümü.
Ha.
Hocasına kadar gelen herkesin ihtiyacını buradan karşılıyor.
Hmm. Hmm.
Letinden işte yani bizim sektörle ilgili ne kadar ihtiyacı varsa bütün ihtiyaçlı gereçler, bütün araçlar, malzemeler,
Hmm.
Bu yapışkan mı oluyor bu?
evet hızlı yapıştırıcı. Bütün her şeyi buradan çözdürüyoruz.
Hmm.
Yani bizim dediğimiz gibi Bauhaus'a adam girdiği zaman her şeyini alıyor.
Hızlı yapıştırıcı değil mi?
Geliyor.
Hmm.
Burada da her şeyini alıp çıkıyor.
Lazım olur. Lazım olur.
Hmm. Hmm. Allah Allah.
Buyurun vekilim.
Arabada ne var?
Trafo.
Evet.
Trafo vekilim.
Arabada ne lazım?
Vekilim burası tasarım bölümü.
Tasarım kızlarımız mı yapıyor?
Evet, grafik tasarımları, bütün tasarımları burada çıkartıyoruz.
Maş.
Burası toplantı masamız. Bu şekilde aşağısına kadar gelen herkesin ihtiyacını buradan karşılıyor.
Hmm. Hmm.
Letinden işte yani bizim sektörle ilgili ne kadar ihtiyacı varsa bütün ihtiyaçlı gereçler, bütün araçlar, malzemeler,
Hmm.
Bu yapışkan mı oluyor bu?
evet hızlı yapıştırıcı. Bütün her şeyi buradan çözdürüyoruz.
Hmm.
Yani bizim dediğimiz gibi Bauhaus'a adam girdiği zaman her şeyini alıyor. Geliyor.
Hmm.
Burada da her şeyini alıp çıkıyor.
Hmm. Hmm. Allah Allah.
Buyurun vekilim.
Arabada ne var?
Trafo.
Evet.
Trafo vekilim.
Arabada ne lazım?
Ulaştırma Bakanlığı'ndan randevu alın. Neyse.
Vekilim burası malzeme satış yeri.
Burası hmm.
Yani reklamcılara, atölyesi olanlara malzeme perakende satışımız.
Ha. Hmm.
Bu plexi kutu harfler için, ışıklı harfler için.
Hmm.
İşte bunlar kompozitler cephelerde kullandığımız.
Hmm.
İşte köşe bentine kadar, H profiline kadar, merdivenine kadar adam geldiğinde her şey alıyor. Burada da folyolar var vekilim. Bu folyo biz kendi markamızı kurduk. Çin'de ürettirim yapıyoruz.
Hmm.
Burada da kendi markamızın adını iş piyasaya malı satıyoruz.
Hmm.
Allah nasip eder. Yarın 2 yıl, 3 yıl sonra işler güzel oldu mu bunun makinesini Türkiye'ye kurup artık üretimi burada yapmayı planlıyoruz.
Hmm. Maşallah ya. Kendi ama işte ailenin birlik olması önemli, biliyor musun?
Size. Evet. Evet. Evet.
Vallahi Allah yardımcınız olsun.
Vekilim. Buyurun.
Bu taraftasın değil mi?
Burada. Burası kesimhane.
Hmm.
CNC, profesyonelce bir CNC makinesi. Vakumlu sistemli. Malzemeyi koyduğunuzda vida atmaya gerek yok. Direkt vakumdan çekiyor. Makine işlem yapıyor.
Hmm.
3 boyutlu cephe giydirmeler, kompozitler olur.
Hmm.
3 boyutlu bütün her şeyi burada yapıyoruz. Bu da düz malzemeler kesim için ebatlama dediğimiz kesimler yapıyor.
Hmm.
Bu da küçük CNC vekilim.
Hmm.
Bu da normal işleri kesiyoruz. İşte müşterinin isteğine göre, malzemenin isteğine göre hangi malzemede özellik isterse onları kesiyoruz burada.
Hmm. Hmm.
Buyurun vekilim. Bu metal lazer kesim.
Hmm.
Saç, paslanmaz, alüminyum, galvaniz, metal olarak bütün envanter ürünleri kesiyor.
Hmm. Kolay gelsin.
Bu da plexi lazer kesim. Bu da plexi tasarımcılar.
Çizimleri şey mi veriyor? Yukarıdaki tasarımcı da buraya gönderiyor.
Onlar buradaki departmanlara hepsini yolluyorlar.
Hmm.
Herkes biliyor. Buyurun vekilim.
Hmm.
Burası üretim vekilim.
Hmm.
Bütün malzeme oradan çıkar, buraya gelir.
Hmm.
Buradan bu malzemeleri birleştirmesi bu tezgahta yapılır. Burada keserler, burada toparlarlar.
Evet.
Ondan sonra montaj şeklinde hazırlanır. Envanter olarak bütün makineler mevcut. Yani dışarıya herhangi bir atölyeye, herhangi bir fabrikaya bağlantımız yok.
Hmm.
Bağlı değiliz. Yani tabiri caizse gebe değiliz.
Hmm. Hmm.
Kimseye bir gebe değil. Kendi içimizde bütün her şeyi kendi içimizde çözüyoruz. Bu ürünler için de yurt dışından getirdiğimiz malzemelerin stok için de ayrı iki tane depomuz var.
He.
Hem levha bölümü hem baskı bölümü.
Hmm.
Burası tabaka bölümü.
Ya burada depo.
Hem depo. Burada paletli malları koyuyoruz.
Hmm.
Bizim emsalimizde 5 kişi yok.
Yapar.
5 firma yok bizim emsalimizde.
Hmm.
Bizim gibi tam kapasite, bütün envanter olacak 5 firma yok. Öyle diyeyim.
Hmm.
Bunlar da hepsi Çin'den geliyor vekilim.
Evet.
Brandalar.
Evet.
Brandalar. İşte bunlar folyolar. Çin'den getirdiğimiz kendi markamızdaki folyolar.
Evet.
Bunun üstü de aynı şekilde öyle.
Ha, depo.
Evet. Buraya kadar vekilim.
Gerçekten çok önemli bir gün. Genç kardeşlerimizin bu üretim tesisini gördükten sonra toprağımızdan çıkan insanlarımızın neler yaptığına şahit oluyoruz. Ben Allah uzun ömürler versin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Babalarının sayesinde 5 kardeş burada çok güzel işler yapıyorlar. Bir Bien reklam olarak Türkiye'nin bu konudaki eksikliğini gideriyorlar. İtibarlı, dürüst, ülkemizin ihtiyacı olan bir görüntü veriyorlar. Ben onlara başarılar diliyorum, sağlıklı günler diliyorum. Aileleriyle, kardeşleriyle, başlarında babaları olmak üzere. Hacım şöyle bir gel bakalım, seni de alsınlar. Böyle gel şöyle yanımıza. Böyle Hacım Cemal Bey çok hayırlı evlatlar yetiştirmiş. Gerçekten gördüğümüz zaman birbirine saygılı, ne yapacaklarını bilen, hedefleri olan bu gençleri ben de kutluyorum. Bunların sayısını artırmamız lazım ülkemizin geleceği için. Sizlere Allah uzun ömürler versin hacım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Biz bugün, ben şahsen çok mutluyum. Bu kadar önemli şeyle karşılaşacağımı düşünmemiştim. Ama bu görünce gerçekten çok etkilendim. Başarılar diliyorum. Sizin bir büyüğünüz, bir abiniz olarak her zaman yanınızda olduğumu, size destek verdiğinizi de buradan bilmenizi isterim.
Çok teşekkür ederim.
Ben
Ben de çok teşekkür ediyorum size.
sağ olun. Beni burada bugün ağırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok var olun.
Ayaklarınıza sağlık vekilim.
Sağ olun.
Geldiğiniz için çok memnunum.